Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Nefroloji Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor Nurhan Seyhanlı bizimle. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam, Türk Nefroloji Derneği kayıt sistemi hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Tabii, Nefroloji Derneği kayıt sistemi 1990 yılında Profesör Doktor Ekrem Erek tarafından kurulmuştur. Ve ülkemizde diyalize giren ve böbrek nakli yapılan hastalar hakkında bilgi toplamaktadır. Hastaların demografik verileri toplanmakta. Ayrıca tedavi parametreleriyle ilgili veriler de toplanmaktadır. Registry ile toplanan veriler hem yıllık raporlar halinde yayınlanmakta, bilim camiasına sunulmakta. Ayrıca bu veriler vasıtasıyla uluslararası nefroloji derneklerinin registrileriyle koordinasyon da sağlanmaktadır. Bu bakımdan çok önemli bir çalışmadır registry. Ayrıca süre itibariyle ki neredeyse bir çeyrek asıra ulaşmakta, ülkemiz için uzun soluklu bir çalışma olarak öne çıkmaktadır. Bu da önemini arttıran bir diğer unsur olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Peki hocam, kayıt sisteminin avantajlarından ve getirilerinden de bahsetmek ister misiniz?
Kısaca söylediğim gibi birçok çalışma için elimizde veri olmakta. Hastaların tedavileri nasıl yapılıyor? Yeterli tedavi hedeflerine ulaşabiliyor muyuz? Mortalite ile ilgili verilerimiz nelerdir? Hangi tedavi türleri tercih edilmekte? Bu tedavi türlerinde, yani hemodiyaliz, periton diyalizi ve transplantasyonda kalitatif ve kantitatif değişiklikler nasıl olmaktadır? Sayı artmakta ama nitelikte de bir iyileşme var mı yok mu onu ortaya koyabiliyoruz. Bu konularda eksik olan noktalara bilimsel toplantılarda dikkat çekiyoruz. Yine yetkili mercilerle de koordinasyon içinde çalışıyoruz. Oralara da bildiriyoruz. Dernek olarak fikrimizin bir bilimsel temeli oluyor bu sayede. Bu önemli bir avantaj. Diğer bir önemli avantajı yine söylediğim gibi uluslararası entegrasyonunda nefroloji biliminin Türkiye'deki uluslararası entegrasyonu içinde registry çalışmaları çok önemli. Çünkü hem Avrupa Registry'sinde, ERDTA'nın registry'sinde ki geçtiğimiz günlerde 50. yılını kutladı. Bizim rakamlarımız yer almakta, ortaya çıkmaktadır. Hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin USRDS veri sisteminde yine registry rakamlarımız figüre etmekte, yer bulmaktadır. Bu da rakamlarımızın, çalışmamızın uluslararası camiada da kabul gördüğünü gösteren önemli bir kriter.
Bunun dışında tabii birçok çalışma da gerek kongre bildirileri şeklinde, gerek tam metin yayınlar olarak önde gelen nefroloji dergilerinde yayınlanmış, yayınlanmaktadır hala. Bu da önemli bir diğer avantajı. Tabii bunları kitapçık olarak basıyoruz. Tüm ünitelere de, kongreye katılan tüm katılımcılara da bu kitapları, kitapçıkları veriyoruz. Katılımcılar da, ülkemizdeki nefroloji alanda çalışan kişiler de bir görebiliyorlar. Yani ülkenin durumu ne, bizim durumumuz ne, kendini bir değerlendirme imkanı oluyor. Geliştirebileceği şeyler varsa ünitesinde onlar hakkında düşünüyor. Bu da bir diğer avantajı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hocam, katılımcılara son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Registry çalışmamız tabii 50. yılına, 25. yılına geliyor. Çok iyi bir süreç bu. Diyaliz merkezlerinin başta olmak üzere, periton diyalizi merkezlerinin, transplantasyon merkezlerinin katkıları olmasa bu yıllara gelemezdik. Ama maalesef son 3-4 yıllık süreçte katılımda ciddi bir düşüş görüyoruz. Bu bizi açıkçası üzüyor. Çünkü biz gönüllülük esasıyla veri topluyoruz ve eğer ne kadar çok veri gelirse bizim veri tabanımız o kadar doğru olacak, zengin olacak. O sebeple kongre katılımcılarından rica ediyorum tekrar rejistriye veri paylaşmalarını. Son bir şey de tabii son 2 yıldır özellikle Sağlık Bakanlığı'nın ciddi desteğini görüyoruz registry çalışmaları için. O bakanlık yetkililerine de teşekkür etmek istiyorum bu açıdan.
Biz de size teşekkür ederiz hocam.
Çok sağ olun.